Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde 5 adet çokgen sorusu çözeceğiz. Bunlar hepsi güzel, birbirinden kaliteli sorular arkadaşlar. Umarım faydası olur. Sorularımıza başlayalım. Tabii ki her soruda durdurup kendiniz bir çözmeye çalışıp devamında soru çözümünü arkadaşlar akabinde takip edebilirsiniz. Şimdi burada şekil 1'de verilen ABCDE düzgün beşgensel bölgesi diyor. BF boyunca katlandığında diyor. Bakın burada bir BF boyunca bir katlama yapıldığında diyor. Şekil 2 oluşuyor. Zaten bunu şekilde anlayabiliyorsunuz. FBG açısı kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar bir kere bu tarz sorularda mantık neydi? Eski şekli yeniden oluştur. Bakın geri açtım yani tabiri caizse. Şimdi burada baktığımız zaman verilen bir bilgi var. FA1 CG1'e eşit. Bunları da okuyun ek bilgileri arkadaşlar. Bunlar önemli. Bazen burada da işte burada olduğu gibi farklı kenarda da bilgiyi verebiliyor. Şimdi burada baktığımız zaman tüm kenarlar eşittir. Bunları söyleyebiliyoruz değil mi? Tüm kenarlar eşittir düzgün beşgen olduğu için. Ve baktığım zaman şunla şu üçgen eşittir arkadaşlar. Kenar açı kenar eşlikten rahatlıkla gözükebiliyor. Bunların eş olması demek şunların, şu kenarların birbirine eşit olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Ve düzgün beşgenin bir iç açısı arkadaşlar 108'di. Değil mi? 108. Bunları yazıyorum bu şekilde. Ve bakıyorum. Şimdi şurayı geri açtık ya. Şurası yine şuraya eşit arkadaşlar değil mi? Yani burayla burası birbirine eşit. Bunları söyleyebiliyorum. Dolayısıyla bakın burası buraya eşit. Şimdi şuradan bakıyorum olaya. Demek ki o zaman burası da buraya eşittir. Bundan neye varacağım? Demek ki bu buna paraleldir. Buna varıyorum arkadaşlar. Ha buna vardım. O zaman burası 108 ise yöndeş açıdan bunların toplamı da 108'dir. Bunlara 54, 54 kalır. Burası 54 ise ikiz kenar olduğu için mavilerden bakıyorum. Burası da 54'tür. 54, 54, 108. Arkadaşlar buraya ne kalır? 72 kalır ve bu da bizim arkadaşlar cevabımız olur. Evet, bu soruyu böylece çözmüş olduk. Devam edelim diğer soruyla arkadaşlar. Evet, bu soruydu. Evet, bu evet biraz zor bir soru ama burada size ek bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar ek bilgi dediğimiz şu. Tabii ki bu bilginin ispatını yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama bu soru özelinde çok uzatmamak için böyle yapıyorum arkadaşlar. 36, 36, 108. Evet. Bu üçgende arkadaşlar şu kenarlara 1, 1 dersem buradaki uzun kenar fi kadar olur. Fi kadar olur. Fi demek ne demek? Fi altın oran demektir. 1 artı kök 5 bölü 2 eşittir. Bu soruda bu bilgiyi kullanacağım. Pratiklik olsun diye arkadaşlar bu soruda bu bilgiyi kullanacağım. Bir kere AB uzunluğu şu uzunluğa eşittir. Dikkatli baktığımız zaman arkadaşlar AB uzunluğu bu uzunluğa eşittir. Bunu söyleyebiliriz değil mi? Bakın burada yine ikiz kenar ve kırmızı çizgi. AB uzunluğuna bakın. İlk şekle gördüğünüz gibi bu üçgenle şu üçgen eşittir. Bunu bu şekilde yazabilirim. Daha sonra arkadaşlar şurada üçgeni tamamlıyorum.
Hangi üçgeni? Tamamlayınca görüyorsunuz zaten. Tamamladım bu şekilde. Bu üçgeni tamamladığım zaman zaten bunlar eşittir. Hepsi eşittir şuradaki kenarlar baktığımız zaman, değil mi arkadaşlar? Bu buna eşit. Buradaki açılar tabii ki 54 derecedir. Burası düzgün beşgen olduğu için. Buradan nereye varıyorum? Bu kenar buna paraleldir. Zaten bana AB dediğim şu kırmızı çizgiye buraya aldım ya onu. Bunun buna uzunluğunu soruyor bana. Oranını soruyor bana daha doğrusu. Yani bana x bölü y oranını soruyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ben şuradaki oran sorduğu için şunlara 1 1 diye adlandırıyorum arkadaşlar. 1 1 diye adlandırıyorum. Şuradaki açıya bakın 36'dır. Buradaki açıya bakın 36'dır düzgün beşgen olduğu için ve buradaki açıya bakın 108'dir. Verdiğim özelliği kullanacak olursam demek ki burası arkadaşlar fi kadardır. Yani bana soru neyi soruyor aslında? Şimdi x bölü y oranı bulacağız ya, temel benzerlik. Buranın tamamının oranı. Değil mi arkadaşlar? Yani şuranın tamamının oranını bulacağız. Yani fi bölü 1 artı fi. Tabii y gibi oldu ama neyse. İkincisi y gibi oldu. Biraz düzgün yazalım ama. O zaman fi dediğimiz 1 artı kök 5 bölü 2 bölü 1 artı 1 artı kök 5 bölü 2. Burayı düzenlediğim zaman 1 artı kök 5 bölü 3 artı kök 5 yapar. Kısa kesiyorum arkadaşlar ara işlemleri. İşte genişlettiğim zaman arkadaşlar bunun cevabı da kök 5 eksi 1 bölü 2 yapar. Yani şunu eşlerine çarpıp düzenlediğim zaman buradan bu cevap gelir. Yani cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Ha burada size şunu da söyleyeyim. Aklımızda kalmasın. Hocam şurası nasıl doğrusal geldi, olur mu böyle? Tam burada birleşir mi? Birleşir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani burası 108'dir. Burası, bu açıları yerleştirdiğin zaman zaten burası 72'dir. Yani 72, 54, 72 görüyorsunuz. Yani burada hiçbir sıkıntı yoktur. Bu benzerliği kullanabiliriz. Bunu farklı bir çözüm olarak şöyle de yapabilirdik. Yani şuradaki üçgen ile atıyorum şuradan böyle üçgenler de çizip şu üçgenleri benzer yapabilirdik ama dediğimiz gibi bu bana daha kolay geldi. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu bilginin ispatı vardır. Onu da bir gün kanalımda arkadaşlar paylaşacağım. Bu soruyu da arkadaşlar bu şekilde çözmüş olduk. Devam edelim bakalım. İyi soruydu. Sağlam soruydu yani. Öyle müfredat dışı da bir soru değildir ha. Yani o fi altın oranı verdik ama onu ispatlarız yani. Ama o işi daha da uzatırdı. Şimdi geldik bu sarı soruya. Ne diyor bize? Şurası kesiliyor. Şuraya yapıştırılıyor arkadaşlar ve burası düzgün altıgen. Bakıyorum başka bir veri yok. BGF alfa açısı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar.
Şimdi burada baktığımız zaman yazalım verileri. Tüm kenarlar eşit. Şunlar hepsi eşit. Bunlar kenar eşit. Değil mi? Bunları bu şekilde yazabiliyoruz. Bir kere arkadaşlar şurası 30 derecedir değil mi? Çünkü buradan kopmuş burası sonuçta. 30, 30, burası 120 değil mi? Bunlar düzgün altıgen olduğu için bunları bu şekilde yazabiliyorsun. Burası da 120, 30. Demek ki şuraya ne kalır? 15 derece kalır değil mi? Neye göre 15 derece dedim? Bakın şuradaki siyah boyadığım üçgene bakın. İkizkenardır bu. 15'i burada, 15'i buradadır. Çünkü niye? Şurası 150 zaten. Ha zaten bu hamle bizim soruyu bitiriyor arkadaşlar. Burası 30 olduğu için şuradaki küçük üçgene bakın. Şuraya ne kalır? İkizkenar üçgen olduğu için bu buna eşit olduğu için 30, bunlara 75 kalır buraya. Değil mi? Buraya 75 kalır. Dolayısıyla buraya da 75 kalır. Alfa'ya da buradan arkadaşlar 60 derece kalır ve sorumuz burada biter. Bu kısa soruydu ama tabii ki yine çıkabilecek tarzda bir soru arkadaşlar karşımıza. TYT AYT tarzında bir soruydu. Geçelim bakalım. Geldik bu soruya. Çokgen sorusu, düzgün 18 gen verilmiş. Buna göre diyor KA2 kaçtır? Eşitlikleri görüldüğü gibi soruyu böyle bir durdurayım ilk başta görün. Yani bana nereye soruyor? KA2 yani şuradaki uzunluğu bana soruyor arkadaşlar. A4L, LA1'e eşit. Bunlar verildiği gibi soruda. Düzgün 18 gen. Düzgün 18 gen ise o zaman 360'ı 18'e böldüğüm zaman bir dış açıyı 20 derece olarak bulurum. Bir dış açı 20 derece ise arkadaşlar bir iç açı nedir? Bir dış açı 20 derece ise bir iç açı da 160 derecedir. Yani şuraya devam ettirdiğim zaman değil mi? Burası 20 derece. Değil mi? Veya şuraya devam ettirdiğim zaman burası 20 derece. Bir iç açı, bir dış açı 20 olduğuna göre bir iç açı 160 derece olarak bulunur. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar şurayı şu şekilde birleştiriyorum. Neden birleştiriyorum? Bana ipucu aslında şu verdi. Diklik ve eşitlik var değil mi? İkizkenarı yap dedi bana burada. Şöyle şunların ikizkenar olduğunu gösteriyorum. Daha sonra baktığımız zaman şu kenarların hepsini kırmızı noktayla göstereyim. Şimdi burası 20 derece olduğu için burası da 160 dereceydi değil mi? Şuraya 160 yazmıştık. O zaman buraya 10, şuraya da 10 kalır. Onu yazmıyorum. Buradaki 10 bana lazım. Burası 20 derece olduğu için burada bir Z açısı vardır. Paraleldir arkadaşlar. Burada bir Z açısı vardır. Burası da 10 derecedir. Dolayısıyla burası da 10 derece olur.
Şuru 20, burayı 20 nasıl kabul ettim? Paraleldir. Çünkü baktığım zaman şu kenar şu kenara eşit. Şekil gözüktüğü gibi zaten. Burada büyük şekle baktığımız zaman ikiz kenar bir yamuk var burada. Paralel olduğu belli. Şimdi burası 10. Burası 20 yaptı. Burası da 20 olması lazım. Burası da 10 olur. Ve arkadaşlar bakın sorunun şekli biraz kötü, onu söyleyeyim. Orantısız bazı şeyler çizilmiş. Ama biz bunu çözeceğiz. Burada açıortay var. Bakın şu kolu uzatıyorum. Şöyle gitsin gitsin bayağı. Gidecek olduğu kadar gitsin. Açıortayın özelliği neydi? Kollara indirilen dikme uzunlukları eşitti. Ha, demek ki burası 1 ise bu benim indirdiğim şurası da 1'dir. Ve bakıyorum şurası 10. Burası 10. Buraya ne yaptı? İki iç açı toplamı bir dış açıdır. Buraya 20 yaptı. Bir daha 20 ile şuradaki 10'u topluyorum. Şu ikisini topluyorum. Bakın nereye geliyorum? Şurayı buluyorum. Burası arkadaşlar 30 derecedir. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2'dir. Ve cevabımız da burada arkadaşlar biter. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu da böyle güzel bir soruydu arkadaşlar. Geliştiren bir soruydu. Evet, devam edelim yine çözümlere. Başka kaç tane soru kaldı bakayım. Ha, son soruya geldik arkadaşlar. Bitmek üzere. Bu evet, bu kolay soru. Diğerlerine göre baktığımız zaman bu daha kolay bir soru. Yine arkadaşlar şurası kesilip şuraya şu şekilde yapıştırılıyor. Ekstra başka bir bilgi yok. Şöyle durdurayım. Alfa kaç derecedir bize soruyor arkadaşlar. Bura kesilip buraya yapıştırılıyor. Arkadaşlar şuradan aşağı hemen burayı birleştiriyorum. Şurası 30 derecedir. Burası da 30 derece olduğu zaten belli. Burayı yaptım. Şu kenarla şu kenar birbirine eşittir. Neden söylüyorum? Yani değil mi arkadaşlar? Bunlar hepsi birbirine eşittir. Şu kısa köşegen değil mi? Bunlar kısa köşegenler hep aynıdır düzgün altıgende. Ve şurası da 90 derecedir. 90 derece olduğunu nasıl söyledik? 30 ise burası. Burası 30 ise burası da arkadaşlar baktığımız zaman 60 derecedir. Şu köşe 90 ya. Burası da 30'du. Bu şekilde bunu ispatlarız. Yani burada ikiz kenar dik üçgen vardır. Dolayısıyla 45 buraya, 45 buraya kalır. Ha, 30 ile 45'i topladığım zaman arkadaşlar 75 yapar ki bu da zaten bizim cevabımızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar soru çözümleri bitirmiş olduk. Gayet güzel, kaliteli çokgen soruları vardı burada arkadaşlar. Bu tarz sorular için abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Herkese bol şans.